Merhabalar. Bu dersimizde görme stillerini öğreneceğiz arkadaşlar. Fusion 360'ın içindeki. Bunun için hemen birkaç tane obje çizelim öncelikle. Hem de biraz programa da alışmış olalım bir şeyler çizmeye. Box komutuna girerek XZ düzlemine tıklıyorum tekrar ve <clears throat> bir kutu tabanı çizerek işe başlıyorum. Eğer isterseniz bu çizim esnasında bu arada ölçüleri girerek çizim de yapabiliriz. Mesela 20 milim enter, 20 milim enter ve bir daha enter'a bastığımda gördüğünüz gibi tabanı direkt 20'ye 20 oluşturabiliyorum. Height değerini de buradan 20 enter diyerek belirleyebilirim. Tamamen görsel de yapabiliriz veya ölçüleri girerek de yapabiliriz. Silindir aracına giriyorum. Yine XZ düzlemine bir silindir çiziyorum. Yine boyunu ayarlıyorum kendim. Bir de küre çizerek çizimi tamamlıyorum. Okay. Bu küreyi bu objelerle benzer bir yüksekliğe getirmek için şu an tamamen görsel çalıştım. Tam olarak ölçüleri girmedim. Fakat ölçüleri girerek tabii ki tam olarak yapabiliriz. Fakat bu küreyi de diğer objelerle aynı yüksekliğe taşıyabiliriz. Buradaki move komutunu kullanabiliriz. Objemizi seçtim ve yukarı doğru taşıyorum. Gördüğünüz gibi gridde, ızgarada, yani gölgelerin düştüğü zemin düzlemi de bu objeyle beraber yukarı geldi. Evet, şu an 3 tane objemiz mevcut. Display Settings'in içinden Visual Style'a gelirseniz görme stillerini sırasıyla görebilirsiniz. Aslında ana iki başlık altında toplayabiliriz. Shaded ve Wireframe isimleriyle. Shaded'ı seçtiğimizde dolu, katı bir şekilde görüyoruz objeleri. Wireframe'i seçtiğimizde ise tel kafes sistemleriyle görüyoruz. Yani kenarlarından oluşan bir kafes sistemiyle görüyoruz aslında. Veya küre, şuradaki küre senaryosunda iz düşüm, kameraya iz düşüm şeklinde bir çizgiyle görüyoruz. Shaded with hidden edges on dediğimizde, shaded with hidden edges dediğimizde, shaded with hidden edges dediğimizde gördüğünüz gibi arkada, yani katı yüzeyin arkasında kalan çizgileri de kesikli çizgiler şeklinde görebiliyoruz. Sadece shaded with visible edges only seçersek ise sadece katı yüzeyden önde görünen çizgilerle beraber objelerimizi görebiliyoruz. Wireframe'in içinde de yine wireframe with hidden edges ve wireframe with visible edges only şeklinde seçeneklerimiz mevcut. Genellikle shaded with visible edges only kullanacağız. Dolayısıyla buna geri dönüyorum. Çevredeki gördüğünüz rengi de değiştirebiliyorsunuz Fusion'da. Bunu yapmak için Environment'a gelip seçeneklere bakalım. Dark Sky gördüğünüz gibi. Ve bu arada objelerin yansıttığı şey de gördüğünüz gibi değişiyor. Grey Room yine daha açık bir gri.
Biraz önce seçili olan Photo Booth. Genelde burada çalışacağım ben bu eğitim boyunca. Tabii ki siz istediğiniz şeyi seçebilirsiniz, görünüş tipini. Tranquility Blue'yu seçtiğimizde bu şekilde görünüyor ve Infinity Pool'u seçtiğimizde de bu şekilde görünüyor ki gözü az yoran seçeneklerden bir tanesi bence bir de bu. Ben yine de alıştığım için Photo Booth'la devam edeceğim. Bir de default ayar, yani varsayılan ayar olduğu için onu seçiyorum. Son olarak görme stilleriyle ilgili göstermek istediğim son şey ise kameramızın iz düşümü. Eğer ortografik seçiliyse gördüğünüz gibi teknik resim iz düşümünde görüyoruz. Yani paralel iz düşümünde görüyoruz objeleri. Bütün kenarlar birbirine paralel gördüğünüz gibi. Perspektif iz düşüm seçersek ise merkezi konik iz düşüm dediğimiz bir iz düşüm şeklinde görüyoruz ve bu görünüşün diğer adı da perspektif görünüş. Dolayısıyla kendi gözümüzün gördüğü gibi, yani teknik çizimlerdeki teorik ortam yerine kendi gözümüzün gördüğü şekilde görüyoruz ki bunu render alırken çok fazla kullanacağız. Perspektif with ortho edges, ortho faces'te yüzleri orto, sanki ortografik bir iz düşünmüş gibi göstererek perspektif iz düşüm oluyor. Bu da çizim yaparken bizim işimize, sketchler çizerken bizim işimize yarayacak bir görme biçimi. Şimdilik ortografike geri dönüyorum. Aynı seçim bu arada View Cube'e sağ klikle tıklayarak da yapabilirsiniz. Bakın perspektif, ortografik. Yine View Cube'ün içinde herhangi bir görünüşe bastığımızda o görünüşe gittiğimizi biliyorsunuz. Home butonuna basarsanız ana görünüşe geri dönüyor. Yine sağ klik Go Home'la bunu seçebiliriz. Eğer farklı bir görünüşü Home görünüşü olarak kaydetmek istiyorsak bakın biraz görünüşü değiştirerek Set Current View as Home seçeneğini de seçebilirim. Evet, dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.